Ben seni anlamayayım ki. Madem kayfa ısmarlayacaktın, daha bizi buraya ne getirdin?
Cevherim anlamıyor musun? Memati devletin parasıyla kahve ısmarlamıyor ki. Kendi parasıyla ısmarlıyor da.
Ben sana bütün gece kahve ısmarlayacağım. Kendi paramla. Hem buzlu kahve içireceğim, hem sıcak kahve.
Buzlu kahve ne ola ki? Aklı sıra racon yapıyor. Sen bilirsin Mamuş. Pencereden bir taş geldi. Ben sandım ki Mamuş geldi. Ben sandım ki Mamuş geldi.
Buzluğa koyacaksan beni koy. Senin yaptığın delikanlılığa sığar mı? Ağam orada dona, ben burada keyif çatam.
Cevher, benim içtiğim gibi çayını kahveni içmezsen, dayın daha çok buzlukta kalır. Akıllı ol.
Penceresi yeşil yaprak, Mamuş giyer kara kalpak, Mamuş giyer kara kalpak. Kör olası zalim felek, komadı ki murad alak, komadı ki murad alak.
Abim çağırıyor.
Kazım çay getir. Üşüdün mü Zaza?
Kışı özlemişik.
Korkudan mı titriyorsun, soğuktan mı Zaza?
Sinirden olmuyor Memati.
Neye sinir olmuşsun? Cevher karşında çay içiyor diye mi?
Yeğenim Cevher bizim için çok zehir içmiştir, gene içer.
Ha, sen rahat ol. Ben senin sinirlerini donduracağım. Sen de sinir minir bırakmayacağım.
Memati elini vurmuşken her şeyimi dondur. Yoksa benim de sinirlerim ısınır.
Ee, ne yapacaksın ısınırsa?
Ben de racon bilirim Memati.
Tamam da merak ettim. Ne yapacaksın?
Seveceğim Memati. Seveceğim. Seni çok seveceğim.
Kazım, Zaza'yı ter basmış. Götür de biraz serinlesin.
Sen hiç öleceğini düşünmüyor musun?
Her gün düşünüyorum. Beni öldürecek baba yiğidin kim olduğunu her gün düşünüyorum Cevher. İç.
Gitmiyor boğazımdan ha.
İç dediysem iç.
Allah aşkına çıkar dayımı, donacak. Kaç dakika oldu?
Üşümem, bana bir şey olmaz diyor dayın.
Ya sen onun dediğine bakma. Sana kızmış. Ne dersen tersini söyle.
Çocukları sokaktan çek desem inadıma çekmeyecek. Öyle mi?
Doğrudur.
O zaman donsun.
Dayım çekmese de ben çekerim.
Nasıl çekeceksin?
Ben istemedikten sonra kimse onları sokağa dökemez.
Şimdi sen dayını satıyorsun öyle mi?
He, satayım. Donup ölürse dayım bana ne lazım? Dayım bana sağ salim lazım.
İyi Cevher. Bundan sonra gökten bir taş düşer seni tanırım. Dayını değil.
Heh.
Bir çocuğu anasız babasız yolda görürüm senden bilirim. Karakola bir tane çalınmış teyip bildirsinler. Seni alırım, karşıma oturturum, dayını buzdolabına sokar sokar çıkartırım.
Nasıl istiyorsan öyle yap. Sen dayımı çıkar, bir tek çocuk karşına çıkmayacak. Aha söz.
Kazım, Zaza'yı getir. Üçte çay söyle.
Tamam abi. Çay getir.
Bu İskender size ne kıyak yapmış ki siz onun dibinden ayrılmazsınız?
Ben de daima aynısını sorayım ama vefa değil, başka bir şey demiyor. Bu aleme girdiğinde İskender Bey yol vermiş. Arkasında durmuş. Daima diyeyim ki ödemedim mi otuz senedir? Ben adam satmam diyeyim.
Hmm. Vardır dayının bir hesabı, vardır. Vefa mefa yemem Cevher.
Memati, sağ olasın. Sayende çocukluğumu yaşadım.
Hayırdır?
Ya çocukken öyle soğuktu ki bizim köy. Kapının önüne çıksan burnundaki hırnik donardı. Bizde nerede odun parası, kömür parası? Evin içinde üşümemek için birbirimize sarılıydık. O yüzden ben hep kalabalık gezim. Hiç yalnızlık sevmem.
Hı. Çok mu üşüdün Zaza?
Sayende köyüme gitmiş oldum. Ne zamandır gidemedik. Değil mi Cevher?
Dayı giderken Memati'yi de götürürük. Bizim oraları görmüş olur.
He, kış gele gidek Cevher. Memati'yi de götürek.
Zaza sen hala beni seviyorsun yani.
Köyde o soğukta ben sağa sarılırım. Sen üşüme diye. O zaman anlarsın seni ne kadar seveyim diye.
Hele çayını iç. Kaymaklı dondurma olmuşsun. Buzların çözülsün. Hı. Yine mi İskender'e dansöz gibi geri döndünüz?
Hele ben seni soğukta görem. Isınmak için bakalım nasıl zil takıp oynayacaksın.
Eller arkaya. Tamam.
Kaç aydır bu anı bekleyeyim ha. Sen soğuk sevmedin değil mi? Ben artık çok seveyim.
Sen beni ayağına mı çağırırsın Cevher? Bu ne hal oğlum?
Dayı, gözlerine inanamayacaksın.
Niye? Bırak bırak.
Bu Memati mi, benzi mi?
Dayı, benziyorsa ben niye donama? Bütün yol beraber geldim üşümesini görem diye.
Ula esas senin zehir gibi kafan var ha Cevher. Dondurmam kaymak olmuşsun Memati Bey. Şimdi seni külahta mı yiyek, yoksa kaşıkta mı yiyek?
Dayı, döner bıçağıyla kesek.
He?
Maraş usulü.
Kahramanmaraş Cevherim. Kahramanmaraş.
Zaza, kapıyı kapat. İçerisi ısınıyor.
Eririm değilsin. Ölürüm, biterim değilsin. Dağılırım değilsin. Akar giderim değilsin he. Haklısın. Ben erimiş dondurmayı hiç sevmeyeyim. Aha da bana yaz geldi Cevher. Al oğlum. Kemiklerim şimdi ısındı. Önce misafirimize oğlum. Ula hala öğrenemediniz şu portakal kurallarını ha. Dayı nerede?
Telefonla konuşuyor dayı.
Kiminle konuşmuş?
Bilmeyeyim dayı. Soran mı?
Yo, bitirince gelsin.
Tamam dayı.
İçmemişsin. İç iç. Ben de diyeyim ki niye içmişsin? E tabi şekersiz çay nasıl içersin? Zehir gibi olur tabi. Ya Memati kardeş. Desem gel hele kardeş kardeş bir çay içek. İki dertleşek gelmezsin. Ah. Heh.
Dertleşmek istiyorsan telefonda bir numara çevir. Karşına çıkanla dertleş Zaza.
Bilmiyor musun ben insan sevmeyeyim.
Sevdireceğim. Sana insan sevdireceğim Zaza.
Değilsin Mamati Bey. Oğlum Cevher, o dondurmacı gitti mi? Memati Bey çay içmek istememiş. Ciğerleri hararet yapmıştır şimdi onun. Bir daha bir kamyona kadar götür baban hayrına. He?
Götürem dayı. Az gelirsen bir şey söyleyeyim öyle götürem.
Ne söyleyeceksen söyle oğlum, aramızda yabancı mı var?
Dayı olmaz. Allah'ını sevsen az gel.
Al çayını iç. Ben gelir seni gene dondurmacıya götürürüm.
Alo.
O geri zekalı Zaza'yı ver bana.
Kimsin? Ne biçim konuşuyorsun?
İskender büyüm geri zekalı. Patronunu ver bana dedim.
Dayı İskender Büyük.
Yok de, yok de.
Ee, dayım şu anda müsait değil.
Başlarım onun müsaitine. Bana Zaza'yı ver dedim. Getirtme beni oraya. Sana söylüyorum geri zekalı.
Dayı susmuyor bu herif. Ya Zaza'yı ver ya da oraya geleyim diye.
Bırak gelsin.
Ya öyle bir dur. Ben hem kenger çiğneyip hem dağa çıkamayayım ha. İki işi bir arada yapamayayım. Hem düşün, hem konuş, hem karar ver. Ne zormuş bu alem dağın işi.
Alo.
Bana bak Zaza. Ya o Memati'yi bana vereceksin ya ben gelip kendi ellerimle onu alacağım. Ama ama oraya gelirsem bırak Memati'yi, canlı bir tek ot bırakmam.
Ne diyorsun İskender Bey? Ne Memati'si?
Bana yalan söyleme be adam.
Yalanlı malanlı düzgün konuş.
Zaza, Zaza getirtme beni oraya.
Ya gel. Gel he gel. Senden mi korkacağım? Arayaydım. Yarım saat önce gelip Memati'yi alaydın. Ben Memati ile işimi hallettim, bıraktım gitti. Ben bilem sen isteyeceksin.
Ya sen manyak mısın? O senin düşmanın. Niye bırakıyorsun?
Keyfimin kayası mısın? Bugün keyfime kaya Cevher'i seçtim. Yarın bir daha ara. Kardeş, sen bana bir racon yaptın, ben sana bir racon yaptım. Ödeştik mi?
Ödeştik.
Cevher, Memati Bey'e bir araba ayarla, nereye istiyse oraya geçsin.
Dayı dondurma arabasıyla ama.
Ula oğlum ödeştik deyim ha. Niye duymuşsun? Hadi hadi. Memati, sormasam kurdeşen dökerim. Beni sev misin?
Sevmeyeyim.
Niye?
Sen insan seviyor musun?
E, sevmeyeyim Allah için.
Sanki ben çok seveyim.
Sen de haklısın. İnsan mı kaldı? Kalıbına bak isin. İki metre adam. Değilsin vay ne baba yiğit bir adam. Bir konuşu, kalıp tamam. Da içindeki cücük kadar.